Hepinize merhaba arkadaşlar. Truck and Logistics Simulator'deyiz ve Hilmi, Samet, Ahmet bizlerle, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hoş bulduk kardeş.
Selam abi.
Arkadaşlar Simula Games'e, doğru mu söyledim ya?
Evet, Simule Games doğru.
Simula, Simula, Simula Games'e teşekkür.
Simüle. Evet.
Simule.
Aha.
Biraz şey oldu, dilim sürçtü, kusura bakmayın.
<laughs>
Simula Games'e teşekkür ediyorum. Neden? Çünkü sizlerden bir kişiye bu oyundan arkadaşlar hediye ediyoruz. Yorumlardan, yorumlar okurken bir kişiyi oradan belirleyeceğim ve ona bu oyunu hediye edeceğim. Simula Games teşekkür <laughs> ediyorum bizlere bu keyi sağladığı için ve oyunu erkenden e, oynadığımız için de teşekkür ediyoruz tabii ki.
Aynen öyle.
Oyun yirmi üç Haziran'da çıkıyor arkadaşlar. Bayağı bir güncelleme geldi. Kısaca söyleyeceğim sizlere. En son gelen güncellemeyi söylüyorum. Bak bir sürü güncelleme geldi. Yani biz çekeli bayağı bir zaman oldu. Ee, en son geleni söylüyorum. Yeni bina ve çevre modelleri, asfalt, toprak, çimen, kaldırım gibi birçok doku geliştirildi. Gece gündüz döngüsü. Bakın şuradan. Gördünüz mü?
O çok güzel olmuş ya.
Kendimiz değiştirebiliyoruz.
Direkt kontrol edebiliyorsun.
Bu lazımdı. Gerçekten çok güzel oldu. Durdurabiliyorsun. İşte bak gökyüzüne bakın arkadaşlar mesela. Bakın görüyor musun? Bulutları falan yok edebiliyorsun. Kaliteyi değiştirebiliyorsun. İşte ne bileyim F, F ikiye basıyorsun, bu menüyü kaybedebiliyorsun falan. Çok iyi oldu. Ve en önemlisi şu iç kameraya geçtiğimiz zaman bakın. Şöyle bir biz ilk videolarda söylemiştik. Araç içi kamera görüş açısı şu. Görüyorsunuz şu anda. Ben altmış dokuzda kullanıyorum. Ve şu koltuk ayarı ileri geri. Bu efsane oldu. Araç içi kamerayı direksiyona beraber çevir. Onu da aktif edip kapatabiliyoruz. Gerçekten efsane oldu ve e, grafikler de biraz değişmiş. Gayet güzel olmuş. Şöyle fiziği tekrar göstereceğim size araçtaki, bakın.
Tabii.
Gördünüz mü yaylanmayı? Şu kornamız. Işıkları açıp kapatalım arkadaşlar. Herkesinki senkron bir şekilde görüyorsunuz.
Hemen.
Gayet belli oluyor.
Ve ne geldi, ne geldi, ne geldi?
Gece yapacağım. Gece yapacağım. Kapat aç gecede. Ne geldi?
Asfalt dokusu, asfalt dokusundan, yani yolun kalitesinden araç doğrudan etkileniyor abi.
Ha. Evet.
Çukurlarda yavaşlıyor. Tepki veriyor.
Mesela araç yolda giderken asfalt dümdüz ezber, yani bildiğin jilet gibi asfalt değil arkadaşlar. Bazı yerlerde ufak tefek böyle çukur gibi şeyler var. Oradan araç etkileniyor. Süspansiyon falan etkileniyor.
Aynen.
Toprağa girdiğin zaman toz çıkıyor. İşte gidip ne bileyim şöyle el freni çektiğin zaman duman çıkıyor bakın. Duman çıkıyor gibi güzellikler geldi. Evet Samet, işi alalım o zaman.
Evet abi, o zaman beni takip edin siz. Kazasız belasız gidelim, işimizi alalım.
Hadi bakalım arkadaşlar, takip edelim.
Oradan devam edelim.
Zamanımızda durdurduk. Şöyle iç kameradan süreyim sizler için arkadaşlar. Birçok araç var. Baya baya araç var. Çeşit çeşit yükler var. Forklift kullanabiliyorsunuz. Dozer kullanabiliyorsunuz. Buradan Ahmet e, babana selam söyleyecektin herhalde.
E, aynen babama buradan selam olsun. Biz de gerçek hayatta bu tarz işlerle ilgileniyoruz abi.
E, Ahmet'in babasına da saygılar selamları gönderiyoruz buradan.
Selamlar.
Haydi bakalım.
Selamlar olsun.
Ahmet bir sağ sinyal ver bakayım X'le.
Evet.
Verdin mi?
Verdim abi. Aynen verdim. Gözüküyor mu?
Yok görmedim ya. Dur bekle bakayım.
Dışarıdan baksaydım.
Dörtlüyü yak F'le.
Tamam, yaktım şu an.
He, bak dur. Şu anda görüyorum. Dış kameradan görünüyor. İç kameraya geçeyim. Gözükmüyor. Dış kameradan gözüküyor.
Alıyorum işi.
Al al. Şimdi Hilmi Samet aldı.
Aldım.
Biz de
Evet.
En üstteki galiba
Şimdi en üstteki iş
kabul ettik.
dört bin yedi yüz yetmiş yedi.
otomatik olarak gelecek abi.
Direkt aldım zaten. Arkadaşlar yorum yazmayı, like atmayı unutmuyoruz. Woohoo!
Oo!
Süper. Oğlum efsane oldu la.
Sen ne yaptın öyle abi?
<laughs> Şimdi nerede bizim kamyonumuz?
Kamyonum burada hemen benim solumdaki yer.
Bakayım benimki burada. Şurada. O Ahmet'in <laughs> Dorsa gitti benim.
Samet Samet'in araç mı
Gene senin, senin
Benim dorsemek.
gitmiş?
yok seninle benim araç şey abi.
Benim araç mı? Benim araç gitmiş.
İç içe.
İç içe geçmiş.
Senin araç aynen öyle.
Neyse yüklerim ben ya. Yüklerim yüklerim.
İttirirsin belki abi ya kepçeyle.
He, arkadan ittireyim mi bu taraftan?
He, bir tur, bir tur atayım ben.
Deneyim mi? Dur sen yap işini, ben seninle öbür taraftan yapacağım ben onu. İç kameradan yapacağım.
Ben kendimkini itiyorum ya şu an.
Senin kamyonun yamulmuş mu da?
Ee, şey olmuş. Romork çok önüne gelmiş, alamıyorum malzemeyi. Taşları.
Ana seninkine taş attım abi ben.
Düzelttim vallahi Samet. Vallahi düzelttim Samet. <laughs> Arkadaşlar işte boşuna dememişler. Truck and Logistics Simulator.
Gel. Bir tur da taş at bakalım abi.
Boşuna dememişler.
Elini alırsın.
Hemen atayım abi.
Herhalde ee, böyle kamyon spawn noktaları şey üç tane var.
Zamanı durduralım.
Dördüncüyü içine atıyor.
Nasıl yani?
Ben de dedim niye karanlık oldu.
Dört kişiyiz ya.
He.
Dört kişi olduğumuz için e, dört kamyon var. Spawn noktası da üç tane. Dördüncü
He doğru.
He,
spawn noktası eklenmesi
Evet.
ondan iç içe atıyor.
gerekiyor oyuna, evet.
Doğru. on altı kişilik bu arada. on altı kişiye kadar beraber multiplayer oynayabiliyorsunuz.
Evet, on altı kişi bu arada. Evet.
İster girin konvoy yapın. İster girin yük alın.
Bu arada sağına baktın mı Emre abi? Ne var orada?
Bakayım.
Şeytan dorsen var orada, gördün mü?
Aa! Ona, ona da mı koyacağız? Ondan mı bağlayacağız arkaya?
Evet, ona koyacaksın, arkana bağlayacaksın, evet.
Evet baba, ona da koyacağız.
Harika.
Şeytan dorsa alıp gidiyorsun.
Süper.
Aynen.
yedi
O da yoktu,
Süper süper süper.
tane buna, yedi tane de ona koyacağız.
yeni geldi bu arada. Evet.
Çok iyi. Çok iyi. Arkamıza takıp gideceksek. Ben bunu böyle koyarsam düşerim acaba?
Ee, ben koydum, birini düşürdüm, birini gömçürdüm abi.
Bakayım ne oluyor. Hı.
Ben düştüm, iyi kötü kurtuldum.
Harika. üç tane koydum. Sıra sende.
Tamam, girişiyorum abim. Aman dikkat et, tekerleği yırtma.
Aman kardeş. <laughs> Siz ne yaptınız?
<laughs>
Onlar da orada çalışıyor.
Allah doldurmaya çalışıyorum şu an. <laughs>
En rahat onlar ha.
He, onlar iki ayrıymış ha.
He, benimki ayrı.
Yo, benimki ya.
O zaman üç üç spam yeri var.
Rahat.
Ya da öyle denk gel. Random atıyor ya da.
Evet abi.
Random herhalde ya.
Oo, üç tane almışım dur. Diğer dorseyi koyayım ben bunları. Fazla olacak yoksa.
Ne kadar arkaya bakıyoruz?
Düşmez, düşmesin diye yavaş yavaş şey yapıyorum.
<chuckles>
Ben şöyle genişten geleyim de bu sefer.
Daha var abi, içi dışında boşaltayım ben.
Hı, tamam.
Evet. Birinci kamyonumu bitirdim ben. Sıra sende abi, geliyorum geri. Ne güzel ya, harfiyat çalıştırıyoruz ya.
Oğlum vallahi ya işte oyun ismini şey yapıyor ya.
Evet ya, hakkını veriyor yani. Truck and Logistics.
Kaç tane aldım? Abi üç tane aldım. Keşke dört tane alsaymışım.
Bir dörtlü bir üçlü atsam bitiyor zaten direkt. Yedi tane kaya.
Nerede şey alamadım dörtlüyü.
Alsın.
Keşke dörtlü alsaydım.
Hemen bir tane daha alırsın hemen sen çıkmadan. Hemen bir tane daha al.
Ha olur olur.
Kamyonunu bitir abi. Ondan sonra küçük dorselerimize geçelim.
Bir tane kaldı. Sen attın mı bir dört bir üç?
He attım attım. Ben yedide tamamladım. Oh.
Bir tane, iki tane aldım. Neyse tamam önemli değil. Taş vardır değil mi orada?
Fazladan var var tabii tabii al.
Tamam varsa o zaman sıkıntı yok.
Yoksa benim buradan gelin alın.
<chuckles> Benden de
<laughs>
Bende taş bol.
alabilir.
<laughs>
<coughs>
Aman abi fazladan atmayalım.
Yalnız kantara girmememiz lazım.
Şey yani kanta.
Benim bir
Aynen.
Dur. Bir taneyi attım, öbürünü atmadım.
tane fazla kaçtı, çaktırmayın.
Hayda ceza yersin.
Çaktırma.
Bir tane attım, öbürünü atmadım.
Adam tasarruflu davranıyor ya.
Şimdi diğerine bırakacağım. Sen bir git oraya.
Ha. He tamam.
Sen orada kal şimdi, kımıldama. Sen yükünü ala dur yani.
Tamam.
Allah, üç taşı da arkaya attım. <laughs> Boşluğa gitti taşlar.
Sensitivity'in biraz yavaş. Keşke yükseltseydim onu. Hı, attım vallahi bir taneyi. Kaçıyorum Samet.
Emre abi beş tane var abi, beş tane.
Yok canım.
Ay birini düşürdüm tüh.
Ay.
Vallahi ya. beş tane atacaktım ne güzel.
Lan ben taşları sen aldıkça eksiliyor sanıyorum. Eksilmiyormuş meğersem.
<chuckles>
Öyle mi?
Eksildikçe yenileniyor, güncelleniyor.
He he.
Aynen.
Ha öyle mi?
Atıyor.
Tabii tabii.
Aynen ekstradan atıyor.
Ha.
Emre abi çıkıyorum, sıra sende, devam.
Havadan düşüyor hemen.
Sağ ol canım. Kaç tane alacağız bakalım.
Benim üç tane kaldı.
bir, iki, üç.
Alırsın ya, topla al, dört tane alıyor rahat. Beşinciyi zorlarsın.
Oho. Taşların üstüne çıktı.
Aha aldım. dört tane.
Nice.
Ay ay düşecek, düşme.
Kaç oldu? Altı.
Düşme. Abi düşme.
Bir tane daha attım mı benim iş tamamlanıyor.
İsme sana muhtacım.
<laughs>
<laughs> Ay ay.
Hadi bakalım. Bir üç attım, bir dört bitiyor değil mi zaten? Yok bir tane at dedim ben.
Evet abi. Bir attın, üç üç atacağım, bitecek. Sen hemen üçünü de at çıkmadan.
Tamam olur.
Beyin karışıyor. Bir yandan kamerayı çevir, bir yandan şey değil mi?
<laughs> Aynen.
Aynen kafa yanıyor valla.
İnsanın kafası karışıyor.
Aa üç tane aldım.
Gene ben Farming'den falan alışkınım ya.
He.
Aynen.
Çaktırmayı fazla fazla yüklüyorum.
<laughs> Ben de ben de.
İnşallah durdurmazlar.
<chuckles>
on tane falan oldu herhalde.
Tamam.
Alabildin mi abi iki tane?
<laughs> Ben de en sonuncuyu fazla attım biraz.
Ha.
Tamamdır.
Olsun olsun. Kantara girme.
Anahtardan kaçarız ya.
Şimdi aracımızı aldık arkadaşlar. Dorseyi de bağlayacağız.
Lan dışarı atma!
Bakın şimdi şöyle bir güzellik de var. Geri vitese takınca bakın. İçeriden görüyor musunuz? Arkada gözüküyor bakın. Bak.
Benimki bir daha kamyonu yükledi ya. Allah Allah.
Görüyor musunuz?
Abi pardon. Birazcık vurmuş olabilirim sana.
Yo vur vur, sıkıntı yok.
Lan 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 dorsemi götürüyor.
Yo yo benim. Oğlum ben ne yapmışım böyle?
Öyle mi? <laughs>
Gördün mü? Ne yapmışım? <laughs>
<laughs> Dur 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 ben geri çekeceğim onu bekle.
Allah seni be.
Senin dorse değil mi o?
Sen götüne vursan onu, götüne vur götüne. Ama sen vuramazsın ki ona.
Dur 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 bak ne yapacağım ona. Bak bak.
Dur dur ben burada çekerim. Dur dur bak şimdi ben şöyle yapacağım.
Bak nasıl vuruyorum şimdi bak.
Bak çektim böyle, gördün mü? Aa olmadı.
Öyle mi?
Aa benim tamamlandı.
Ha bağlamıyor. Dur.
Bir şey diyeceğim. Mazotumuz yok. Mazot alacağız.
Aa evet.
Ay ne ara bitti.
Emre abi şey yapayım mı?
Mazot alacağız.
Hah bağladım. Tamam bağladım.
Ben kendiminkini çektireyim o zaman biraz.
Hemen yakında bir mazotçu var.
Yakıt bitmeden alalım.
Mazotçudan alırız. Yakında var.
Hemen alalım, hemen hemen hemen.
Hemen alırız.
Bitecek şimdi. Ben gidiyorum, siz de gelin.
Hadi gidelim.
Baba tekerlere bakın arkadaşlar.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Dikiz aynamızı da açalım.
Ya nasıl zor çekiyor.
Değil mi?
Yükle, yükleyince.
Zorlanıyor.
Aynen.
Yalnız mazot hakikaten çok tehlikeli ya.
Yol üstümüzde var ya direkt.
<clears throat>
Yoldan alırız.
Var var hemen şurada solda.
Bitmeden alalım hemen hızlıca.
<laughs> Benzinliğe tersten girmek.
He.
<laughs>
Doldur mazotçu.
Mazotçi.
Ben aldım abi. Dönüp sizi bekleyeceğim.
Doldur orayı. Fulle. Fulle fulle fulle. Oh. Kamyonun karnı doydu.
<laughs>
Bir gece yapayım arkadaşlar, bakın nasıl gözüküyor. Oo. Oo.
Gece de çok iyi ya.
<coughs> Efso hemen gündüz yapalım.
Benim parayı şu arkadaki kamyon ödeyecek Samet Aslantaş.
Hilmi nereye gidiyorsun lan?
Yo ödemem.
Çıkış burada kardeş. Biz tersten girdik.
Oğlum kaldırımdan atla gitsin, bir şey olmaz.
<laughs> Bak Ahmet de tersten gidiyor.
Ee, Ahmet sola gidecektik Ahmet.
Tamam tamam dönüyorum hemen Hilmi abinin arkasından.
Hı hı. Hadi siz gidin, biz yetişiyoruz Samet'le. Seri. Çok hızlı gidelim. Sınırları zorlayalım. Bakalım nasıl oluyormuş.
Okey okey.
Mazuçi.
Soldan Samet, soldan.
Aha. Hayda.
Sol sol.
Tamam abi. Ahmet geç baba.
Kurtaracak mı orayı? Kurtaracak galiba.
Ana nereye taktım?
Taktın mı? Pompacın, pompanın şeyine.
Oo bayağı tabelaya takmışım abi.
Ee, hadi gel bakalım.
Gelim gelim.
Yapay zeka görürsen bakalım ne olacak diye arkadaşlar.
Allah.
Çarpacak mı yok mu olacak? Azaltmışlar sanki yapay zekayı eskiye göre. Öyle gibime geldi değil mi?
Bana da öyle geldi sanki.
Evet biraz daha az gibi. Aynen.
Daha iyi olmuş. Mesela şurada kırmızı var bir tane. O bize denk gelmedi. Hilmi önünde sağ şeritte beyaz bir araba var. Yapıştır bakayım ne olacak. Bas gaza, tam gaz.
Gidiyorum. Gaz yok.
Ahmet sen de hızlan bir yanaşalım Hilmi'yi görelim. Bas Hilmi, bas, yapıştır.
Yapıştırdım. Şu an önümde benim kırmızı bir araç var.
Ahmet ee, önünde beyaz beyaz var bende. Yapıştır bakayım ne olacak.
Kırmızıya vuruyorum şimdi. <laughs> Aldım kırmızıyı götürüyor.
Emre abi burayı hatırladın mı?
He, <laughs> seninle uçtuyduk.
<laughs>
Göremedim ki ne oldu abi Hilmi'ye.
Aa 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 aa. Dorse gitti.
Allah seni. Ahmet sol şerit e, tamam neyse tamam. En son şeride geçin. Ne yani sen? <laughs>
Şu an Dorsem'de
Ay ne oluyor?
Vay, ne oldu?
fazladan elektrik direği var.
Ahmet dur bakayım olduğun yerde. Ahmet dur bakayım. Beyaz bir araba geliyor arkadan sana. Durdu seni görünce. Sen gördün mü onu Ahmet?
Ama ben onu görmüyorum. Ben görmüyorum onu.
Gel bakayım geri geri, çarp bakayım ona.
Aa.
Gel bakayım geri geri. Gel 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 gel. Kayboldu. Samet benim solumda araba var. Soluma gir bakayım.
Evet abi.
Sol şeritte, en sol şeritte.
Dur abi bir saniye.
Tam solumdan geç bakayım. Kayboldu. Kayboldu. Süper. Çok iyi. Eskiden şey oluyordu, sürükleniyordu. Şimdi kayboluyor. Bak şu arabaya... Aa ben vururum ki doğru. <laughs> Ben vururum.
Aynen.
Hadi geçin bakalım, hadi yapıştıralım. İyi bak, her şeyi sizin için.
Dorsem'de fazladan bir elektrik direği taşıyordum ama kayboldu.
Allah Allah.
Ha, az önce girdim elektrik <laughs> direğine, dorseye düştüm.
Ee, bak sizin için her şeyi deniyoruz arkadaşlar. Abi sen niye yavaş gidiyorsun lan, bassana.
Baba baba.
Basıyorum abi.
Oğlum ayağının altında yumurtam var la.
Abi şimdi lastiklere zarar vermek istemiyorum ya.
Hiç mi deniz görmediniz lo?
Ondan kaynak.
Dönüyoruz.
Haydi bakalım.
Oğlum büyük araç önden lan. İyi girdik ha.
Yapıştıralım burada.
Aynen abi. Açalım mı gazları abi?
Aç.
Hadi bakalım.
Yapıştır yapıştır. Aç vanaları.
Ahmet dikiz aynanı aç iki ile.
Allah.
<laughs>
Pardon abi, açık değildi.
Yo, yapıştırmayalım abi, kısa kestik biraz.
Hoppa.
Ee, evet. Sonra dorse fırlayıp gitmesin.
Ha gir Ahmet sen. Gir Ahmet. Bunu bu oyunu direksiyonla oynayayım arkadaşlar.
Şimdi yapıştırırız işte.
Söyledim mi bilmiyorum az önce ama bir denemek istiyorum, direksiyonla oynamak istiyorum. Nasıl oluyor? Çünkü direksiyon desteği var. Yorumlarda yazın.
Evet.
Eğer çok yazan olursa direksiyonla da e, bir deneyelim bakalım nasıl oluyormuş. Hissiyat falan var mı böyle? Tabii daha zevkli olur. Güzel güzel çevirip oynamak ama.
Ben de yapay zekaya vurdum ama.
Ulan! <laughs>
Arabaya çarpmayayım diye oraya attım.
Yapıştır bak, rampa var Ahmet, çekmez sonra vallahi, yüklüyüz zaten.
Abi rampa muazzam bu arada. Çok
Evet
Çek çek çek
iyi.
evet yapıştırın.
çek, bas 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 bas.
Ve rampada, rampada bayılıyor araba.
Çekmez valla. Ulan ne solladım be.
Vallahi zorlandı, evet hissettim.
Oha.
Hilmi abi ben de tıra vurdu.
Vurdu mu?
Ha yok olmadı mı?
Sürüklüyor mu? Yok oldu mu?
Vurdu vurdu sürükledi.
Allah Allah. E sen de bana evet bir tır sürüklüyorsun
Demek ki arada bir denk geliyor.
Abi yol çok güzelmiş.
sen de. Bazı evet bura çok iyiymiş.
Aynen yol çok iyi.
Arabalar falan da var abi, bir tek şey değil.
Tabii tabii.
Kamyon, tır falan değil.
Tabii canım, otomobil hepsi var.
Otomobil güzel yanlıyordu, Ahmet bilir.
Oğlum nasıl bayıldık lan böyle?
Ha, Samet bir A- aracı çarptı, araç yok oldu mesela şu an.
Valla.
Kaçta gidiyoruz? yetmiş bire kadar düştük.
Aynen.
altmış sekiz. Oo altmış dokuz. Bayıldı iyice.
Bayılıyor bayılıyor yokuşta.
Vay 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 vay.
Abi iki arabanın etrafından bir geçmişim, yüz yılın makasını attım.
Hadi bakalım.
Az yavaşlayalım abi.
<clears throat>
Gel abi gel, buralar efsane.
Yapıştır.
Ya garip bir şekilde çok keyif veriyor şu an ya.
Evet evet güzel oyun. Beklediğimin üstünde yani bana sağladıkları şeyler.
Evet.
Beklediğimin üstünde gerçekten.
Şantiyeye geldik abi.
Ee, özellikle şu kamera
Sağa gireceğiz.
Evet.
açısı gerçekten çok rahat olmuş. Diğer türlü çok yakında oluyordu çünkü.
Toprak yola geçinceki dumanlara bakın. Şeylere bakın.
Toz.
Yani tozlara, evet.
Duman, buhar, toz.
Evet, duman, buhar, toz.
<laughs>
<laughs>
Ulan abi.
Hemen bakalım. Evet tekerler. Toza büründü. Tekerler de kirlendi bu arada arkadaşlar, sanki bana böyle geldi.
Yoksa öyle miydi? Öyleydi herhalde ya.
Öyleydi sanki.
Şimdi damperi kaldırıp e, indireceğiz, haberiniz olsun.
Aynen öyle. Aynı benim gibi yanaşacaksınız. Tabii siz gör görünmeyecek benim indirip kaldırdım ama.
Aynen. Aynen. Aa, içe geçebiliyoruz burada.
E, e, aynen. No collision yapmışlar.
No caution area.
Evet.
He. Boş bir başka bir yere Ahmet denesene bir oraya indirmeyi.
Bak şimdi şöyle bir.
Belki kabul eder.
Abi kabul etmiyor ama kaldırıyor mesela. Şu an kaldırıyorum ben.
Hmm.
İndiriyorum.
Ee, dorsede şey var. Taş var, düşmüyor.
Arka dorsede mi?
Evet abi.
İleri geri yap.
İleri geri yap. İleri geri
Vurdur vurdur.
Vurdur.
yap.
Vurdur vurdur.
Vurdur.
İleri geri yap.
Vallahi vurduruyorum, düşüremiyorum.
Allah Allah.
Aynen benimki de aynı.
Aa!
Harbi kabul etmedi mi?
Sıkıştı sıkıştı.
Taşlar düşmüyor benimki de.
İkisi de sıkıştı.
Benimki de düşmüyor.
İndir kaldır.
Öyle yapacağım abi.
Çok ilginç lan.
Bir duvara vurmam lazım kendimi ya. Dur şöyle geri gideyim. Bir vurayım oraya. Heh. Heh.
Heh.
<laughs>
Onu da kaldır abi.
<laughs>
Bak arkadaşlar damperleri kaldıracağız.
Evet. Düş abi, devam. Bir geri geri gidip vurdurayım. Hadi. Bir daha duvara vuruyorum abi.
Çok mu sıkıştırdı da?
Evet abi. Tamam, ben hallettim işimi. Çıkıyorum.
Tamam geliyorum. Heh süper. Çok kolay oldu benim için. En arka teker de mi dönüyor sanki?
Evet evet.
Evet evet dönüyor.
E, en arkada.
Evet evet abi.
Aa, en arka teker de dönüyormuş lan, yeni fark ettim ha. Oha. Vallahi yeni fark ettim ha. Gel gel dök sen de gel. Hiçbiri dökülmüyor lan bunların. Heh şimdi dökülüyor. Bir tane kaldı. Hadi oğlum. Bir tane daha düşse tamam. Aa, kaldı lan, ucunda kaldı ha.
<laughs> Sonuna
Heh
Vurdur vurdur.
kadar açtım damper abi.
tamam. Oldu. Oldu. Açtım ya. E, Ahmet baba sana selam söyleyecekti.
Söyledim. Bir daha söyleyeyim.
<laughs> Bir yap.
<laughs> Emre abi, Emre abi.
<laughs> Sonra ee, şöyle bir gece
Allah Allah.
Buradan babama
yapalım.
E tabi normal yani abi.
yine selamlar.
Muhammed'e selamlar.
Muhammed Emin'e selam olsun.
Hava olay güzel olmuş gerçekten arkadaşlar.
Oğlum. <chuckles> Dorsenin ucunda yani içinde sıkıştı taşlar.
Ben dışarı döndüm.
<laughs> Taş düşürüyor.
Duvara vurayım.
<laughs>
Aynen bildiğin taş düşürüyor.
Taş düşürüyor dersi.
Heh. Düş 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 düş. Oh be tamam. Allah kamyon gidiyor.
Peki toprakta el freni çeksem duman mı çıkacak, toz mu?
<chuckles> İkisi de.
Bence duman da çıkar. Duman da çıkar bence.
Ha.
Çıkmadı lan, harika. Vallahi sadece toz çıktı. Bakın asfaltta yapalım bir de el frenini. Nasıl duman çıkıyor arkadaşlar. Önceden bu da yoktu mesela. Bakın şimdi gidiyorum. İyi izleyin. Eskiden bu da yoktu ve gördünüz mü? Tekerler asfaltın şeyine göre şey oldu böyle, süspansiyonu. Evet arkadaşlar. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hepiniz öpüldünüz babalar. Görüşmek üzere. Ahmet, Hilmi,
Görüşmek üzere.
Bye bye.
Samet teşekkür ederim. Bay bay.
Rica ederiz abi, ne demek.
Eyvallah baba.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Eyvallah.
Görüşmek üzere. Heh. Söyledim ya. Söyledim. Espri yaptım ya.